Sigara içmek bir hastalıktır biliyor musunuz? Peki bu hastalığa nasıl yakalanıyoruz? Sigara içmenin ölümcül bütün hastalıklara sebep verdiğini söylemiyorum. O da doğru. Ama sigara içmenin kendisi aslında ölümcül bir hastalıktır. Bu hastalığa nasıl yakalandığımıza baktığımızda aslında biz bu hastalığa doğduğumuz andan itibaren yavaş yavaş yakalanıyoruz. Çünkü aslında biz bu hastalığa görerek yakalanıyoruz. Yani gözle bulaşan bir hastalıktır. Eğer görmezseniz bulaşmıyorsunuz. Şimdi biz doğduğumuz günden itibaren çevremizde hep sigara içenleri görüyoruz. Mesela ne bileyim belki anneniz içiyordu. Annenizi her üzüldüğünde eğer bir sigara içerken gördüyseniz o büyüme döneminizde sürekli böyle sigaranın strese iyi geldiği beyin yıkamasına kapılıyorsunuz. Yani bir işe yaradı sanıyorsunuz. Ya da ne bileyim belki babanız yemekten sonra sigara içiyordu, sürekli görüyordunuz. Yemekten sonra babanı sigara içerken gördüğünüz zaman o zaman da sigara yemekten sonra bir keyif verir. Yemekten sonra iyi gider diye beyniniz yıkanıyor. Şimdi bütün bunları biz doğduğumuz günden itibaren binlerce kere görmeye başlıyoruz. Annemiz, babamız sigara içmemiş olabilir. Önemli değil bu, çünkü bizi sigara ile ilgili beyin yıkamalardan korumaya yetmiyor. Ne bileyim belki anneanneniz içiyor olabilir ya da dede, dayı, hala, enişte, ne bileyim teyze vardır çok içen. Ya ailede muhakkak sigara içen birisi vardır genelde. O yüzden de çocuk o sigara sahnelerine genelde maruz kalır ne yazık ki. Böyle büyüyoruz. Üzücü bir sayı söyleyeyim mi size? Araştırmalara göre bir çocuk böyle on iki on üç yaşına gelene kadar ortalama yüz binden fazla beyin yıkamaya maruz kalıyor. Yani daha sigaraya başlamadan önce bu hastalığa maalesef psikolojik olarak yakalanıyoruz. Kafamıza girmiş oluyor. Düşünsenize yüz binden fazla kere keyiftir, rahatlatır, havalıdır diye kafamıza sokuyorlar. Biz sigaraya galiba yaktığımız ilk sigarayla başlamıyoruz. Biz sigaraya annemizi, babamızı o ya da önemsediğimiz o kahramanlarımızı sigara içerken gördüğümüz zaman başlıyoruz. Düşünsenize diyelim bir konsere gittiniz. E, sahnede de en sevdiğiniz işte sanatçı şarkı söylüyor. Şimdi çıkarıp birdenbire bir sigara yaktığını gördüğünüz zaman biz de o anlarda sigaraya başlamaya başlıyoruz. Ya da çok sevdiğin, örnek aldığın bir yazar, bir şair olabilir. Ama ağzında devamlı sigara ile fotoğraflarını görüyorsan işte o anlarda artık sigaraya başlamaya başlıyorsun. Yani asıl sorun bence içtiğin ilk sigara değil. Asıl sorun ondan önce gördüğün, yüz binlerce kere belki gördüğün sigara içme sahnesi. Ondan önce sevdiklerini ve örnek aldıklarını elinde sigarayla görmen. Asıl sorun bunlar.
Sigara içmenin böyle havalı olacağına inanmamız ya da sigara içerek büyümüş gözükeceğini zannetmemiz var ya, işte asıl sorun bence bunlar. Sigara içip böyle daha maço, daha çekici ya da daha yakışıklı gözükeceğimizi sanıyoruz. İşte asıl tehlikeli olan bunlar. Dolayısıyla biz bu hastalığa yıllar içinde görerek yakalanıyoruz. Hadi kendinize lütfen bir şans verin. Çünkü sigarasız hayat çok daha güzel.